Hanımlar beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Umuyoruz keyifleriniz yerindedir. Çünkü sevgili Özcan Babuş'la karşınıza geldik. Bu ne demek? Demek ki oyun konuşacağız. Oyun gündeminde bir şeyler olmuş. Yeni oyunlar duyurulmuş. Evet, dün State of Play vardı. Bir yandan Tokyo Game Show'da ufak tefek şeyler var.
Hı hı.
Hepsinden bir bahsederiz. Ee, sevgili Babuş'um, ben dün uyurken, çünkü ben ben tövbeliyim artık State of Play izlememeye o kadar hayal kırıklığından sonra.
Evet. <laughs>
Sen oturdun, izledin, yayınını yaptın, notlarını aldın ve geldin.
Ya inanılmaz. Sen hep uyu babuş. Sen uyudun, Wolverine çıktı orada. <laughs>
Evet, belki de sorun bendedir bu arada. Bundan sonra uyuyarak geçireceğim State of Play'leri.
Olabilir. Şimdi e, tabii ki pek çok oyun gösterildi ama e, çok iyi bir etkinlik miydi? Bana göre değil. Benim için beş buçuk altı arası bir etkinlik puan olarak on üzerinden. Evet. Ama Wolverine, Saros gibi böyle güzel örnekler var.
Klasik, evet. <laughs>
Hemen o zaman dalıyorum. Şimdi bir Saros. Housemarque'ı biliyorsun babuş.
Nedir Saros?
Returnal.
Hı hı, evet.
Ki bu neslin bence en sıra dışı e, böyle roguelike çok güzel bir oyundur.
Hı hı. P S beşin başarılı işlerinden diyebilirim Returnal'a.
Evet. Evet evet ben çok severdim. Ha, deli ediyor mu? Ediyor. Çok deli ediyor roguelike olduğu için.
Bu arada Returnal'ı hiç bilmeyen varsa e, Souls zorluğunu düşünün ama bilim kurgu teması olduğunu düşünün. Bir de silahlarınız var falan filan.
Hmm.
Hani içine kaptırırsınız ve bilim kurgu temasını da çok seviyorsunuz.
Hı.
Gayet başarılı bir oyun. Ama herkese hitap etmediği için hani çok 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 böyle ön plana çıkamadı tabii.
Evet, roguelike bir oyun. Gezegen değiştiriyordu. Orada Selin isimli bir kaşifi oynuyorduk.
Hı hı.
Burada da Saros'ta da bir erkek karakterimiz var. Tamam güzel ama ben biraz burada hayal kırıklığına mı uğradım desem. Returnal'ın skin giydirilmiş hali gibi geldi. Yani Selin gitmiş, bu ana karakterimiz gelmiş, erkek gelmiş.
Hmm.
Her şey Returnal ve Doom evreni. Doom evreninde bir Returnal <laughs> diye özetleyebilirim.
Fragmana baktığımda mesela çok aa şey demedim böyle. İlgimi çekti ama hemen ardından ya bende şöyle bir şey oluyor. Aa diyorum ki enteresan ama tutmaz gibi bir tepki şeyim vardır benim.
Hmm. Hmm.
Ama ben tabii bunu derken ben bunu Türkiye piyasası ve Türk oyuncular için söylüyorum.
Evet.
Bizde zaten hani Returnal ne kadar tuttu konuşuldu ki dediğin gibi aslında gayet bas- başarılı P S beş erasının roguelike şeyi, zorluğu yerinde, grafikleri şey ama kaç kişi konuştu, kaç şey çıktı. Hani dolayısıyla biraz ön yargıyla yaklaşıyorum ama globalde bunlar biraz da gövde gösterisi oyunlar oluyor ya, hani bu tarz oyunlar yani farklı temalara giden, evet niş bir temaya gidip başarılı olabilen oyunlar.
Hı hı.
Dolayısıyla garipsemedim ama işte hani çıksın bakarız, keşke şaşırtsa ama hani şey derler, güzel ama bizlik değil gibi.
Hmm. Evet, evet.
Ben hep öyle bir şey alıyorum yani.
Evet evet yine mermi cehennemi, e, bullet hell dedikleri işte bol bol mermilerden kaçacağımız. Karakter bir kere önce bir dirilme şansı var. E, güzel gözüküyor ama çok fazla Returnal Returnal kokuyor. Biraz daha farklı bir şey bekliyordum ondan.
Hı hı.
Orada biraz bir çıt hayal kırıklığı oldu yani. Ama oynayacağım.
Bir şans daha verin, böyle yakın zamanda belki farklı şeylerini gösterdiklerinde illaki farklılaşıp daha genel bir kitleye hitap edecek bir gizli silahları vardır diye tahmin ediyorum.
Ha. Onun dışında Zero e, Parades diye bir oyun var. Disco Elysium'un e, devamı, ruhani devamı e, şeklinde bir oyun. E, bu e, şeyin, firmanın adını da unuttum.
Hı hı.
Zaum, Zaum. Böyle biraz olaylar olmuştu orada böyle çalışanlarla ilgili falan böyle bir e, nahoş durumlar diyeyim.
Zaum.
Garip şeyler olmuştu. Ayrılanlar olmuştu.
Her stüdyoda çıkıyor bir şeyler.
Evet, garip olaylar olmuştu.
Evet ha.
Bu da Disco Elysium. Bu da skin giydirilmiş Disco Elysium. İki tane skin giydirilmiş oyun arka arkaya geldi yani. Ha, oynanır mı? Çok güzel gözüküyor. Bir görsel roman. Sen Disco Elysium oynamış mıydın? Sever misin?
Oynadım ama yaklaşık beş altı saat kadar.
<laughs> Evet, <laughs>
Çünkü çok yordu. Çok yani hani şeyden bu arada oyuna direkt saygımdan oynadım.
Hmm.
Çünkü bence çok iyi bir R P G. Gerçek, hatta benim kanalda videomda işte gerçek R P G roleplay budur diye. Ama sonradan öğrendim ki ben meğerse gerçek roleplay'e kafam kaldırmıyormuş yani.
Evet. Hmm.
E, dolayısıyla hmm.
Evet, anladım. Baldur's Gate üç gibi diyorsun yani. <laughs>
Onu da evet mesela onu da müthiş oyun. Yılın oyunu zaten hani Baldur's Gate'i övmeye de gerek yok. Çıkıntılık olsun diye ama böyle böyle dem. Hayır. Yılın oyunu ve inanılmaz başarılı. Ama onu da ne kadar sekiz saatte onu oynamışımdır.
Hmm. Evet evet. A, tabii canım, her oyun herkese gelecek diye bir şey var mı arkadaşlar?
Yok olmuyor bende.
Yok yani. Ve onun dışında da bir sürprizi, aslında sürprizdi. Ben bunu yayında şaşırdım ama sonra şaşırdığıma şaşırdım. Niye şaşırıyorsun ki? <laughs> Zaten Gears of War gelmiş, Forza gelmiş, Indiana Jones gelmiş. Bir sürü oyun geliyor. Flight Simulator, Microsoft Flight Simulator iki bin yirmi dörtte Aralık'ta P S beşe geliyor.
Aa, P S beşe gir. E tabi evet.
Tabii yani sevenleri var ayrı, hastaları var biliyorsun.
Bir şey diyeyim mi? Sevenleri çok var. Küçük bir ekleme yapacağım. E, ben de bugün Tokyo Game Show fragmanını gördüm. Aynı eş zamanlı Tokyo Game Show'da dün.
Hmm, o da.
Orada da mesela Japonya'ya özel fragmanı yayınlamışlar.
Hmm.
Şey böyle Japon adaları, şey Kyoto'su, Hiroşima'sı, Tokyo'su, kuleleri, landmarkları bilmem oraya da bir gövde gösterisi çıkarma yapmışlar.
Oh oh.
Yani çünkü e, en nihayetinde Microsoft, Xbox, Amerikan şeyi, PlayStation, Sony, Japonya ve hani şey de yapıyor Microsoft yani.
Hmm.
Bak sana Tokyo'ya özel, Japonya'ya özel landmarklar gel bir de şöyle gel kendi memleketinde uç bizimle tadında.
Anladım. <laughs>
Doğru bir planlama, doğru bir hamle. E, seviyoruz böyle şeyleri. Yani herkes her oyuna erişebilsin istiyoruz zaten.
E, tabii canım. Bunun da hastaları ayrı dediğim gibi, e, bu habere sevinmişlerdir. Artık Flight Simulator'da P S beşe geliyor.
Hı hı.
Ha, senin kalemine geldik babuşum. Battlefield altının hikaye fragmanı yayınlandı. Sen ne bekliyorsun şimdi? B F biliyorsun hikaye oyunu değildi. Hiçbir zaman C O D'la yarışamadı bu konuda. Ne beklersin?
Evet. Şimdi öncelikle iki bin kırk iki facia, iki bin kırk iki değil mi?
Evet, evet, evet.
Adını biliyorum.
<laughs>
Faciasında onu biliyorsunuz hikayesiz çıkardılar. Sonra işte e, karakterleri arka plan hikayesi e, tutmadı. Yemedi kimse yani. Hikayeli Battlefield şu yüzden önemli abi. Benim çevremde on oyuncu varsa Battlefield, Call of Duty fark etmez. Yani F P S şey oynayan. Bunların en az üçü dördü hikaye için oynuyor.
Hmm.
Hikayede merak ediyor. Gene multiplayer'ını oynuyor bak. Battlefield zaten multiplayer oyunu.
Yani.
Kimse bunu tartışmıyor. Call of Duty de öyle. Ama o hikayede dört saat, beş saat, sekiz saat, on saatlik neyse. O hikaye modu multiplayer için de bir temel oluşturuyor. Çünkü mesela multiplayer modunda Özbekistan'da savaşıyorsun değil mi? Tacikistan pardon.
Hmm.
Ya da New York'ta Brooklyn Köprüsü. Tamam da niye burada çarpışıyorsun? İşte mesela onun olayını hikaye modunda New York'ta geçen hikaye şeyini ben sonra oynanışını da tamamını izlemedim spoiler olmasın diye ama bir şeyini izledim. Dolayısıyla hikaye her zaman önemli abi. Hikayen çok muhteşem olmayabilir. Kimse de onu beklemiyor. Ama oyununa bir temel oluşturabilmesi açısından ve ben o şeye baktığımda hikaye fragmanı zaten daha evvel de tease etmişlerdi. İşte NATO artık çıtır diyor.
Hmm.
Ayrılıklar var ki ilginç bir şekilde günümüzde Trump'ın triplerine, tavırlarına bakarsak işte NATO üyelerine, şeylerine yaptığı ve av- özellikle Avrupalı ülkelerin eyvah biz galiba artık yalnız başımızayız diye hafif ayrışmalarını görünce o hikaye o kadar da sırıtmıyor.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Şu anda herhangi bir uluslararası perspektifte bakan biri garipsemeyecektir. Doğru bir arka plandan, doğru bir senaryodan giren bir hikaye. E, tabii ki harika göz, gerçekten harika gözüken grafikler ve oynanış. Oynayacağız. Ne diyelim? Dediğim gibi çok şeyine girmiyorum detayına. Merak edenler, görmeyenler vardır. Dünyada yine bir global şey var, karışıklık var. Bir tarafta işte Pax Armatalar var. Diğer tarafta işte eski NATO güçleri, şey NATO güçleri var vesaire. <laughs> Yiyeceğiz birbirimizi. Hikayede alt metni oturttuktan sonra multiplayer'da ya Allah gireriz. Orası şey. Dolayısıyla lazım da evet olsun, olmasaydı en az iki puan da kırardım Battlefield'dan.
Oo,
En az iki puan. Tabii canım. Call of Duty, yani çok dağıtmayayım konuyu da. Call of Duty niye hikaye koyuyor abi? Sırf bunun için koyuyor. Yani herkese hitap edebilmek, o yirmi milyonu satabilmek için. Bak bir şeyde Black Ops dörtte mi ne hikaye yoktu Call of Duty'de. Gelmiş geçmiş en gömülen şeyi oldu.
evet.
Call of Duty'si oldu. Hikaye lazım abi. Az olsun, çok olsun, kıvamında olsun ama lazım.
Evet, ben de hikayesi için oynuyorum. Ben online zaten oynamıyorum biliyorsun. Vakit de bulamam yani.
Değil mi?
Ee, e, yani ama tabii ki şu da var yani beş altı saat süren bir hikaye içinde o kadar para veremem yani.
İşte bak onlardan biri de sensin mesela. Gayet de normal.
O da bir gerçek. Game Pass'e geliyor gerçi kodda.
Tabii asla. Evet, onu şey söyleyelim, parayla oyuncu. Kimi mesela Steam'den oynamak istiyor falan, yani orada achievement kasıyor.
Yok.
Yani asla ama asla <laughs> hikayesi için Call of Duty'ye ya da şeye para vermeyin.
Evet.
Battlefield'e artık o eskidendi, hani hikaye ağırlıklı ama multiplayer. Hayır, o devirler biteli çok oldu. Bunların hepsi multiplayer oyunu arkadaşlar.
Hı hı.
Araya hikaye koyuyorlar. Öyle düşüneceksiniz.
Yani sos olsun diye işte. Aha şimdi bir tane de remaster'ımız var.
Hmm.
<laughs> Deus Ex tamam, türün belirleyici oyunlarından biri. Cyberpunk havaları çok sevilir ama remaster tutmuyor kardeşim. Ben bunu yayında da bağırdım. Remaster olur mu? Ha, remaster.
Tam olarak onu diyecektim. Kulaklıklı arkadaşlardan özür dileyerek. Hayır, yapmayın öyle şeyler. Arkadaşlar ben oyunun orijinalini bitirdim.
Hmm.
Senedeki doksan iki bin, iki binlerin başı bilmiyorum bile. Orijinal ve mükemmel bir deneyimdi benim için. Ama şu anda hiçbiriniz o oyunu oynamazsınız. Şu anda Deus Ex'i getir karşıma, ben bitirmiş ve Deus Ex hayranı olarak serileri kanalımda mevcuttur. Ben de oynamam.
Hı hı.
yirmi sene önceki, yirmi beş sene önceki Deus Ex şu anda herhangi bir oyuncunun beklentisini, sabrını, şeyini karşılayacak konuda değil. Çünkü çok eski gameplay mekanikleri, çok eski hikaye anlatımı, uzun böyle black bar'lı cutscene'ler. E zaten Deus Ex çıktığı zaman öyle ahım şahım tutan bir oyun değildi. Tamam, dergiler çok sevdi, yüksek puanlar aldı ama Kur'an nimet çarpsın benim çevremde.
Evet.
Yani ben o zaman lise sonlar ya da üniversite başı, lise sonlarda da olabilirim bilmiyorum. Neyse yani. Çevremde bir kişinin bile umurunda değildi oyun. Yani bazı klasikler klasik kaldığında güzel. Her şeyi de remake'lemeye gerek yok. Rem- şey remasterlamaya. Yapacaksan da remake yapacaksın artık yani.
Hı hı hı.
Resident Evil
Heh.
Heh, bak.
Remake oldu abi. Remake olduğu için güzeldi. Aynı Resident Evil'ı tank kontrollerle getir, puf, ateş etsin, kamera üstten göster. Metal Gear Solid yakın zamanda çıktı.
Hı hı.
Oynadın, gördün sen de. Bir ara istiyorsan tank kontrolleri al bakalım.
Yok.
Eski kontrolleri. beş dakika dayanamazsınız ya. Hani bazı şeyler orada mazide güzel, öyle kalmalıydı. Ha, alanını oynayanına bir şey demem. Çok güzel bir oyun oynayacaklar. Ama e, kimseye gelmez.
Ya, ya Tomb Raider bak e- en güzel örnek yakın zaman Tomb Raider bir iki üç dört beş altı.
Olmaz o iş. Oynanmaz. Evet. bir iki üç ve dört beş altı olarak evet.
Evet, e, Soul Reaver çıktı vampirimiz. Kim konuştu? Kimin umurunda oldu bu remasterlar?
Hı hı.
System Shock da çıktı galiba. O da galiba remaster'dı ya da remake miydi o?
Evet.
Remaster tutmuyor arkadaşlar dedikten sonra <laughs> Nioh üçümüz var.
Neyse işte ha.
Nioh sen çok seversin. <laughs>
Bayılırım. Onu sen anlatır mısın? Ben Nioh biri oynadım bir buçuk saat. Nioh ikiyi oynadım kırk dakika falan.
Hmm.
Ee, Nioh üçe bakmadım bile.
Ya e, ya ben de bitirmedim.
Ne yalan <laughs> söyleyeyim babuşum. Ben, ben. Sen anlat onu hadi. <laughs>
O kadar sabrım ve zamanım yoktu. Ama tabii Souls severler için güzel bir üçleme olacak bununla beraber bence.
Evet ama küçük bir şey eklemek istiyorum.
Hı.
Bunu lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda bu arada harikasınız.
Hı hı.
Hep aktifsiniz. Hep yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli yorumlar alıyoruz. Nioh sevenlere soruyorum.
Hı hı.
Tam olarak neyi seviyorsunuz? Çünkü bak evet Souls-like evet ama Souls-like'ların abi Souls'un hayvan gibi o anda oyunda anlayamasam bile hayvan gibi bir arka planı, hayvan gibi bir hikayesi var. George R R Martin Elden Ring'e arka plan yazmış falan. Hani aa diyorsun ki bu şundan bu bundan, oyunu bitirdikten sonra puf, ana, aynı anda hem erkek hem kadın mıymış bilmem ne.
Hı.
Nioh'ta ne var? Bunu ön yargılarımdan demiyorum. Gerçekten anlamak ve belki de ulan aa böyle böyleymiş deyip oynayabilmek için soruyorum sevgili Nioh severler. E, ilk ikisi vardı, üçüncüsü de çıktı, hayırlı olsun. Hani benim için bu kadar Nioh çünkü şu anda.
Evet ya tam da, ta- tabii ki onun da bir e, böyle derinlikli diyebileceğim hikayesi var da.
Ya savaş mekaniklerine bayılıyorlar. Mesela savaş mekaniklerine şeyi çok gördüm babuşum.
Evet.
Savaş mekanikleri şeyden daha derin diyen, ben oynamadığım için kendim doğrulayamam bunu. Souls-like'lar, Souls'ların kendisinden daha derin diyenler var.
Evet.
Alternatifler şeyler hani hem silah alternatif hem savaş tarzı hem vuruş tarzı olarak. O okey ama sadece o mekanik, sadece mekanik yeterli mi yani diye soruyorum.
Evet. Evet, bu tür oyunu sevenler için yeterli işte babuş. Gerçekten. Yani bunun da hastası ayrı biliyorsun.
Ne?
Şey, e, sen kendinden bir örneği biz de öyle. Hollow Knight Silksong hikayesi için mi oynuyorsun? <laughs> Yani sadece mekanikler için.
Yok lan evet bu arada hiç hikayesi umurumda değil yani.
Onun gibi yani.
Hatta geçen biraz izleyeyim dedim hani hem Hollow Knight'ın hem de şeyin, yok abi dayanamıyorum hani.
Böcüklerin imparatorluğu işte.
Ya böcüklerin bilmem nesi şu aba diyorum ulan gider National Geographic izlerim ya da küçük bir şey Netflix'te şu anda var galiba, hashtag reklam değildir.
<laughs>
Ahtapot'tan öğrendiklerim arkadaşlar.
Hmm.
Eğer bir hayvan belgeseli <laughs> hikayesi izlemek istiyorsanız kesinlikle bakın ama kesinlikle Ahtapot'tan öğrendiklerim galiba öyleydi Türkçesi.
Ya, evet.
Onu izlemenizi tavsiye ederim. Ne alakam o yani.
Bunun dışında babuşun bir bağımsız yapımımız geliyor. E, Chronos Script diye. Güzeldi bu da. E, böyle ama karakter burada şeyle, çevreyle çok bütünleşik. Gözüm ayırt etmiyor. Ulan dedim ben mi yaşlandım dedim.
Şu iki D olanı diyorsun değil mi?
Evet evet aha.
Hani iki boyutlu şey sinema sanatsal gibi olan.
Evet, kütüphane gibi bir yerde böyle bir sonsuz hikayenin içinde bir döngüde e, sonsuz bir döngüde dolaşan bir karakter.
Ha, yani.
Güzel böyle bak şeyleri, o Hollow Knight gibi böyle yapılar var.
Hı hı.
Kaçtığı tuzaklar var filan. Öyle platformları, iki boyutlu platformları severiz biliyorsun yani. Hollow Knight'tan örnek yine. E, çok güzel gözüküyor ama karakterin gerçekten çevreyle çok yakın renkleri, görselliği ayırt edilemiyor. Yani orada hele Steam Deck'te filan hiç düşünemiyorum bu oyunu.
Yok. Hı.
Yorumlara baktım, ben mi böyle, ben mi yaşlandım göremiyorum diye. Hayır yani bayağı genç arkadaşlar da karakter hiç gözükmüyor ya. Gözümüz bozuldu filan diyenler oldu yani. Crimson Desert yine bir fragman gösterildi. E, Mart'ta geliyor bu da.
Hı hı.
Bilmiyorum bu oyun üç kağıt mı olacak? Gerçekten gösterildiği gibi mi çıkacak? Hala şüphelerim var.
Şöyle ger- gerçekten gösterildiği gibi çıkar abi. Neden? Çünkü Pearl'le biz şeyi de yaptık biliyorsun.
Online.
Ee, Black Desert Online'ı. Şimdi Black Desert Online ya da görenler, izleyenler herhangi bir şekilde bilirler. İnanılmaz gözüküyor. Oyun gerçekten görsel olarak dehşet başarılıydı. Kore, Koreliydi galiba bunlar.
Hmm. Evet.
Bunlar şeyde başarılı yani. Hani hikayesini, mekaniğini karıştırmıyorum ayrı. Ama görsel bir dünya yaratma ve onu sunmada hakikaten başarılılar ki referansı nedir? Black Desert Online'dır. Black Desert Online nasıl bir oyun? Ulan çok iyi gözüken bir oyun. Hatta Black Desert Online'da çakallar biliyorum ben.
Hmm.
Böyle karakter yaratıp seksi seksi kadın karakterler yapıp hani çünkü bir de şey var, sen kamerayı nereye çevirsen oraya bakıyor falan böyle.
Hmm.
Yani ona iki üç saat harcayanlar biliyorum ben ya. O görsellik olur ama bak şeyi bilemem.
Hmm.
Oynanış, akıcılık, mekanik tarafına ona kefil olmam. Ama görsellik tarafında çıkar.
Evet yani çünkü çok acayip robotlar, ejderhaya binmeler, acayip özel güçler, çok akıcı bir oynanış, yapılacak onlarca şey dolu olan bir açık dünya, yaşayan bir dünya.
Olur yani. Yapar. Hı hı.
Bakalım o kadar yaşıyor mu yaşamıyor mu <laughs> çıkınca göreceğiz dedikten sonra iki tane donanım tanıtıldı. Buraları çok hızlı geçeceğim. Bir God of War benim layık hatam tuttu o sırada. <laughs> Bir şey... <laughs> Benim orada kırmızıyı görünce layık hatam tuttu, ben bunu alıyorum dedim. Sonra bir baktım. <laughs> Gerçekten ilk kırmızı gözüktü ya orada. Gerçekten layık hatam tuttu. Çok güzel gözüküyor kol diyor. Sonra baktım God of War o kırmızı böyle boyası şeymiş. Tamam, kalsın dedim.
Evet.
Speaker geliyor. Wireless speaker. Hayatta alma, almayacağım bir şey. Ben kulaklık adamıyım. <laughs> Niye gülüyorsun ya? Tutamaz mı? Artık ataklarıma dur diyorum.
Ya ben şu, ben şunu belirtmek istiyorum bakın. Ee, ben ben PlayStation'ı seviyorum. Ben Xbox'ı da seviyorum. P C'de. Ben ben oyun oynamayı ve hani ya mesela PlayStation seviyoruz bize kattıklarından dolayı ya işte Play, gel şu anda salona götürdüm de. Mesela bende koleksiyonculuk yoktur çok fazla.
Hmm.
Hani PlayStation özel bir God of War P S dört kolum var. Onu kimseye dokundurtmam bile, çekmecemde duruyor falan böyle.
Hmm.
Aslında sıçarım dokunanın.
<laughs>
Ama onun dışında yok. Bir tane bu videolarda gözükmüyor da yayınlarda gözüküyor. Scorpion başlığım vardır. Çok büyük büst falan.
Hmm.
Ya ama Sony PlayStation bak ya şöyle bir şey de yapıyor. Bir kere DualSense, custom DualSense'ler kötü. Ben bunu söylemem lazım. dörttekiler daha iyiydi. Bence beşteki custom DualSense'ler olmuyor.
Astrobot hariç. Astrobot güzeldi.
Astrobot hariç tamam. Evet, Astrobot zaten kendi robot olduğu için o da güzel duruyor. Yani Sony'nin, ay, PlayStation Ya bu işi hakkını vererek güzel bir custom kontrol yapma. Xbox bak bu konuda başarılı.
Evet.
Ya da yapma abi. Hani nasıl olsa koleksiyoncular var. Biz şimdi bir DualSense'e kırmızı çizik atıp oraya God of War yazarsak layık atak geçirip alırlar diye. Ya o biraz artık şeye giriyor. Minik yani kibar içinde tatlı bir suistimale giriyor.
Hı.
Tabii ki alanı alır. Kendi veriyor parasını da. Ya yapma, biraz özen böyle hani görelim ve şey diyelim. Oh diyelim falan yani. Ghost of Yotei'ye baktım. Hmm, God of War zaten bir şey lazım böyle. Abi öyle bir DualSense olacak ki. Mesela yirminci yıl DualSense'ı.
Ya o, o dünyanın en iyisi bana göre.
Çok iyi değil miydi?
Gri bende var.
Çok iyiydi. Ha demek ki güzel olunca çok da güzel yapabiliyorsun aslında özenince.
Evet. Evet.
Abi özen o zaman, teşekkürler.
Evet. Speaker'da geçiyorum. Wireless speaker kullanmam. Kulaklık adamıyız biz.
Yak ya.
Gran Turismo'nun tabii ki otuzuncu yılı şerefine bir de e, abimiz Yamauchi çıktı. Özel bir Spec üç bayağı bomba bir güncelleme geliyor dedi. sekiz yeni araç, yeni yollar filan. Yani en büyük şimdiye kadarki major update'miş.
Hı hı.
Gran Turismo'da severiz. Çok güzel oyunlar yaptı. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Severiz. Ben direksiyonla oynuyorum onu.
Evet. Dedikten sonra artık az solistimize geldik. Evet. Son oyunumuz Marvel. Yol verin.
Yol verin.
Buyurun, yol veriyorum. <laughs> Evet.
Acelem var.
Nasıl kanlı?
Yol verin. Ben şaşırdım öncelikle. Yani şöyle...
<laughs> Ne?
E, Insomniac şimdi Spider-Man'de zaten hani kan, şiddet vesaire şey olamazdı <laughs> zaten de.
Hmm.
E, ama hani Spider-Man'i yaptıkları ve çok başarılı yaptıkları için sanki acaba şey mi olur diyordum hani. Yani evet Wolverine ama yaşça herkesin de oynayabileceği bir şey mi olur böyle herkese hitap eden?
Hmm. Hmm.
Yok. Bayağı vahşet var. Şlak kesip biçmece hört oradan taktım zak buradan.
Evet.
Bizim beklediğimiz yani hani filmlerdeki Wolverine'den şey yapmışlar.
Hı hı.
Oradan almışlar ve benim çok hoşuma gitti tabii ki. Ha çok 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 bir oynanış görmedik. Ne kadar? iki dakika mıydı oynanış şeyi sekans?
E, evet.
Bir dakika mıydı?
Karışık.
Ama o gördüklerimiz e, bana yetti. Ya beni umutlandırmaya. Aa burada güzel bir oyun pişiyor şeyini. Bir de arkasında tabii ki Insomniac hani adamların direkt referansı Labs diye Spider-Man. Hani açık dünya süper kahraman e, bugüne kadar yapılmış bence en iyi açık dünya süper kahraman oyunu. Bir de hani Batman tarafı kapışır ayrı Arkham serisi.
Hı hı.
E, dolayısıyla referansları da sağlam. E, bir heyecanlandık hani uzun bir zaman sonra evet PlayStation exclusive bir oyunu çıksa da oynasak dedirtmeyi başardı. Alkışlıyorum buradan.
Evet, evet. Ya güzel, çok akıcı bir oynanışa sahip.
Bravo.
Böyle Uncharted vari sahneler vardı bazı yerlerde, böyle araç kova, motorlarla araç kovalama filan patlama sahneleri.
Hı hı.
Gerçekten gore'u çok iyiydi. Umarım ki hafiflemez, öyle saçma sapan yollara gitmezler. Çünkü biliyorsun bu adamlar çok çekti.
Artık yani evet şimdi
Hacklendiler filan, neler geldi başlarına biliyorsun değil mi?
ya evet evet biliyorum.
Hatırlıyorsun.
Ya öyle bir noktadayız ki babuşum hani bu işten para kazanmak artık o kadar gider ve masraflı hale geldi ki bu oyun yapmak zaten o yüzden üç beş yılda bir çıkıyor oyunlar.
He. Hı hı.
En azından triple A'ciler için konuşuyorum. Hani indie'ciler devir artık onların devri ki çok da mutluyuz, o ayrı. Ama şey dolayısıyla çok büyük bir kumar. Hep de e, haliyle geliştiriciler ve arkalarındaki publisher'lar, bu Sony olabilir, bu Microsoft olabilir, fark etmez. Bu E A olabilir, Blizzard, Chartchurt vesaire e, şey istiyorlar. Olabildiğince safe oynamak istiyor.
Hı.
Nedir safe'ten kastım? Ya tutmuş bir formül mü var? İkincisini çıkar. E, hala hazırda elimizde güzel Bir I P'm var. Aynısının laciverdini çıkar. Kan mı? Çok fazla olmasın. Seks mi? Hmm, işte yaş sınırına takılmayalım. Ağır uzun hikaye mi? Çok da yormasın. Bilmem ne. Artık öyle noktalara geldik şimdi. Kanı azaltsalar da şaşırmam. Fortnite gibi bir şey çıksa da şaşırmam. Nihayet bazı firmalar şeyi cesaretini almaya başladı. Yok abi, o kadar da safe olmayalım. Biraz da kendimiz olalım. Hani oyunun, işte Wolverine'in ya da oyunun ya da kendi geliştirici stüdyonun karakterimizi ortaya koyalım. E, ufaktan görmeye başladım ve bu beni nihayet çok mutlu ediyor. O yüzden yolları açık olsun. Yol verin bu adamlara. <laughs> Wolverine'de biz çatır çatır e, biraz kanlı biraz şiddetli oynayalım ya. PlayStation satacaksın yani sen. Bu oyun güzel çıkarsa sen PlayStation satacaksın. PlayStation satınca P S N hizmetini satacaksın. E, her türlü para kazanacaksın yani. Yap. Aç yolunu bunların.
Yap yap, kesinlikle katılıyorum.
Teşekkürler.
Ve niye güldüm e, bu noktada, bir şeyler anlattın ya orada, hani işte cinsellik, işte kan vahşet olmasın.
Hı.
Bu noktaya hiç uymayan bir oyun var, yine ona geleceğim işte o yüzden çok seviyorum.
Hı hı.
Last of Us Part iki.
Hı.
Bak bütün kan, vahşet, cinsellik her şey hiç umurunda oldu mu adamların?
Hayır, müthişti.
Yani.
Bak hep söylerim. Neil Druckmann'a çok kızgınım hala.
<laughs>
Hala bir sığırdır benim gözümde. Ya sığır demeyeyim, başarılı bir adam da. Sığırlık yapmış başarılı bir adamdır.
Katılmıyorum, evet. <laughs>
Ha, olabilir. Bunda okeyiz. Ama diziyi işte beraber izledik, konuştuk.
Dizi hariç ben o
Yani bak ne kadar karakterli, ne kadar Joel, Ellie, hani hakikaten karakterli ve insanların böyle aşık olduğu bir oyunu, seriyi safe oynamak uğruna işte verdiğimiz örnek dizide ne hale geldiğini konuştuk.
batırdılar.
Siz yorumladınız. Sonuç ortada. Artık biraz da güvenli oynamayı bırakmak.
Evet.
Yani insanlar ödüllendirir abi. Güzel bir işi, tutkulu bir işi oyuncular ödüllendirir.
Evet. Bu kadar basit, evet.
Rahat olun siz.
Dizide batırdılar, o ayrı. Ha, bunun dışında tabii e, Wolverine'de bak Kılıç, Diş, Wendigo, Magneto, Gümüş Samuray gibi tabii ki büyük belirli düşmanlar vardır. Bakalım onlar nasıl olacak? Gelecek mi? Hikaye neresinde olacaklar?
Hı hı.
Bunun dışında ama şeyi gördük. Omega Red, Mystique ve Sentinel'leri gördük. Hikayesi hakkında şüpheli olanlar var. Görüyorum böyle yorumlardan. Hikayesi çok iyi olmayabilir diye. Ama dövüş çok zevkli olacak. Bence Spider-Man'den bile zevkli gözüküyor. Çok atik, çok hızlı bir e, oynanış bizi bekliyor diye görüyorum. Ha, ayrıca sarı kostümü de gördüğüme sevindim. Klasik kostümü benim en sevdiğim renktir. Ama tabii ki Insomniac e, Spider-Man'de olduğu gibi buna da bir yüz tane kostüm yapacaktır yani.
Yapsın canım, bir şey olmaz. Hepsinin seveni şey var. Oyun güzel olsun da zaten hep onu diyoruz ya.
Evet.
Ya oyun güzel olsun. Sen elli tane kozmetik yap. Araya istiyorsan minik şeyler de koy.
Evet.
Para harcatacak. Ama oyunun güzel olsun. Hani amacın para değil, amacın oyun olsun. Bırak oyuncular seni ödüllendirsin.
Hı hı. Bakalım, umarım çok güzel bir hikayeyle, çok güzel oynanışla, goruyla, e, o dişlerle, şey tırnaklarla diş diyorum. Böyle saplamaya geliyoruz arkadaşlar. Evet, bitti babuşum. State of Play buydu.
Tamam, bence verimliydi. yirmi dakikada özetimizi geçtik.
Hı
Zaten daha fazla vakit ayırmaya da gerek yoktu. Hatta Wolverine sağ olsun, en azından sonunda izlenebilecek bir şey oldu.
hı.
Yoksa State of Play'lerin hali yani hiç hiç iyi değil. Ben izlemeyi bıraktım. Artık böyle videolarda anarız. E, siz de yorumlarınızı bırakırsınız arkadaşlar. Katıldığınız yerler olacaktır. Katılmadığınız yerler olacaktır. Ama yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Çünkü bizi onlar gaza getirmekte babuşum. Ağzımıza sağlık. Var mı başka ekleyeceğimiz bir şey?
Yok, İşte Tokyo Game Show'da bakalım neler olacak.
Şey. Hmm.
Resident Evil dokuz demosu bu arada orada olacakmış. Nintendo Switch ikide olacakmış ama sadece. Ben de saf saf akşam Resident Evil dokuz Leon çıkacak diye bekledim. Hatta dedim ki bak ne kadar safız ya. Evet inandım, çok safım.
<laughs> İnandın mı sen?
Bir de aa belki demo da gelir dedim bu State of Play'de. Nıh geldi. Başka sözüm yok.
Bu arada şöyle de şöyle olmuştur. Önce basına verilmiştir. Atıyorum ikinci günü Gamescom'daki gibi işte. Sonrasında release de olabilir ya da takip eden günlerde ama o, o olduğunda onun içinde burada karşınızda olacağız.
Evet.
Merak etmeyin hanımlar beyler. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Bir sonraki gündem videomuza kadar kendinize çok çok iyi bakın.
Bye bye.
Esen kalın efendim. Hadi bakın.